Iğdır'daki kuş araştırma çalışmalarının iki bin yirmi beş sezonu on bir bin iki yüz doksan sekiz kuşun halkalanmasıyla sona erdi. KuzeyDoğa Derneği tarafından Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün izniyle Tuzluca ilçesine bağlı Yukarı Çıyrıklı köyündeki Aras Kuş Cenneti'nde kuş araştırma çalışmalarının bu yılki etabı tamamlandı. Gönüllülerce sürdürülen bu yılki çalışmalarda yüz on yedi türden kuşlar ayaklarına halka takılmasının ardından doğaya salındı. Halkalanan kuşlar arasında Dünya Doğa ve Doğal Kaynakları Koruma Birliği'nce oluşturulan nesli tehlike altındaki türlerin bulunduğu kırmızı listede yer alan kuşlar da yer alıyor. Bunlardan üveyik hassas kategorisinde listeleniyor ve dünya genelindeki en hızlı azalan göçmen kuşlar arasında bulunuyor. Listedeki bozkır delicesi tehdide yakın kategorisinde değerlendiriliyor. Bir diğer tür olan çayır delicesi ise hassas kategorisinde sınıflandırılıyor ve tarım alanlarındaki habitat kayıpları nedeniyle küresel ölçekte tehlike altında. Halkalama çalışmalarının yanı sıra uydu vericiyle takip çalışmalarının da yapıldığı merkezde uzun mesafeli göçleriyle bilinen üç yırtıcı da bulunuyor. Burada ağlara takılan iki delice doğan Nasaz delicesinin göç yolculukları ve yaşam alanları vericiler sayesinde takip edilecek. KuzeyDoğa gönüllülerince sürdürülen çalışmaların sonbahar etabında yüz kuş türü halkalandı.
Bu üç aylık periyot içerisinde yüz türden altı bin üç yüz kırk iki kuşu halkaladık ve doğaya geri saldık. Aynı zamanda üç yırtıcıya da uydu vericisi yerleştirdik ki verilerini uydudan takip edebilelim. E, bu çalışma gönüllülerimizin yardımlarıyla KuzeyDoğa Derneği tarafından yürütülüyor.